Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün ormanda Granger oynayacağım. Unutulan karakter Granger abi. Harbiden karakterin şu an yüzüne bakmıyor kimse. Ama ben bir alıp oynayacağım dedim ki şöyle bir şey var. Harbiden çok güçlü abi bak. Kimse bilmiyor mu, niye tercih etmiyor anlamadım ama karakter bence çok güzel vuruyor ve gayet de başarılı şu an. Yani öyle nerflü falan değil. Ya biraz nerflü olabilir evet ama bence hala hasarı çok yüksek. Bakalım, umarım bu maç hasarını size gösterebilirim. Güzel bir maç çıkartabilirim. Şimdi şu kırmızıyı alalım bir an önce. Pikler bu şekilde oldu bu arada. Biraz tehlikeliler işin açığı. Bizimki de kötü değil. Fredrin'imiz falan var. Ama umarım güzel bir maç çıkar. İyi olan kazansın. Oğlum bu Allah'ın belası nereden geldi ya? Dur, çok kalabalıklar. Estesleri var abi. En sıkıntısı o ya, yemin ederim. Çarpı at aldık mı? Çok iyi. Oğlum öleceğim, öleceğim. Kanka biriniz şu tarafta oynayın daha. Neyse, asist aldık. Kesersiniz onu da kesersiniz. Hadi. Ya abi şu maça niye ben böyle bir şeylik var üstümde ya. Talihsizlik, ölerek başlıyorum. Buz taş girmiş, onu da fark etmedim. Üstümde <laughs> kullanınca fark ettim bu arada. Neyse şurayı bir itelim. Bu arada arkadaşlar videoları beğeniyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Bir de yorumlarda fikirlerinizi ve önerilerinizi belirtirseniz daha da mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi şunu bir alalım. Q'nun son mermisini kaçırdım bu arada. <laughs> İleri gideyim derken. Onu da fark etmedim sanmayın. Şuradan hemen bir ADC'ye gank atmak istiyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Lan lan lan, tutturamadık. Tamam. Güzel, aldık kill'i. Ultiyi bilerek acele atmak istemedim. Çünkü tutmuyor abi. Ondan sonra salak gibi kalıyorsun. Herif kaçıyor gidiyor yani. Şunu keseriz ama yetmiyorsak. Oğlum çok toplandılar lan. Çok toplandılar. Kestik. Kestik, kestik, kestik. Gus geliyor. Ya çıldıracağım. Hay taşlaştırına da sana da. Çok güzel gank atıyorlar ya. Çok toplu oynuyorlar gençler. Kanka ne yapıyorsun? Gus hala beni deniyor. Kes lan birini. Cık, yaklaşamıyorum. Yaklaşamıyorum hala. Dikkat lan, bir ulti olsa var ya. Kafanızı kıracağım da. Slow ver. Hii, gittik Q'suna yakalandık lan. Yanlışlıkla Q'suna kafa attım. Hiç fark etmedim ya. Neyse. Hepsini kestiler. Abi çok arada kaldım. Keşke zorlamasaydım ya. Şu kırmızıyı alıp hemen kaplumbağa. Hatta kırmızıyı almadan gideceğim kaplumbağaya. Belki fark etmez. Şuraya bir toplan atayım Fredrin gelirse. Kanka onun da karşısında Thamuz var. O da zor durumda ya. Dur. Almaya çalışacağım. Çarpıma 8 saniye. Umarım. Dursana, ultili desteklemem lazım.
Keseriz, keseriz. Oğlum. Ölmemem lazım lan. Ölmemem. Oha ya. Bu Thamuz niye bu kadar güçlü ya? Karşıdaki herkes çok vuruyor. Öleceğim. Ultisi var mı? Var. Genco, Genco, Genco. Hadi bir tane. Çok iyi. O da ölmedi. Lan ne güzel gank atıyorlar ya. Bizimkiler niye böyle değil? Abi çok tehlikeli maç. 7'ye 7. 2 kere kill almışım. 3 kere de ölmüşüm. O da öldü. Estes çok sıkıntı. Estes. Estes olmasa bu kadar rahat oynayamayacaklar da. Çok hard geçiyor maç ya. Thamuz farmı kaç? Dur. Şunu bir düzelt. Thamuz iyi durumda. Karşı öne geçti ya. Neyse dur, sakinlemem lazım. Farm almam lazım. Şurayı bir alayım. Kaplumbağayı sanırım alıyorlar. Bakayım. Yok, almıyorlar. Geleceğim, geleceğim, hemen geleceğim. Tamam. Nerede acaba Dyrroth? O da sıkıntı şimdi. Yukarıdalar mı? Nathan Estes yukarıda. Dyrroth'un da yukarıda olma ihtimali var. Çarpım var, alırız. Gus da çok agresif oynuyor. Aldık mı? Tamam. Onu kesmek istiyorum ya. Çok agresif oynuyor. Kafasına vurmak istiyorum bir tane. ADC'yi düşürdüler. Gideyim mavimi alayım. Ondan sonra bakacağım. Geri kanka, geri geri. Hayır hayır ya. Oğlum çok kalabalıklar görüyorsun. Nasıl keseyim hepsini ben? Bak. Görüyorsun da. Köpek gibi vuruyor herif. Yapma işte kanka, kurtar. Yani gerek yoktu. Bu arada 3'üm söyledim mi bilmiyorum. Lan Gus gelmiş. Allah'tan bir iteme bakayım dedim ya. Yemin ederim iteme bir bakayım dedim Allah'tan. Moskov ve şeyleyim arkadaşlar, Fredrin'leyim. Hylos Allah canını almasın. Orada gelip benimle oynasaydım böyle olmazdı. Çok geri düştük. Hard bir maç geçiyor. Oo, farmım çok berbat mı? Yok lan, değilmiş, tamam. En altta benimki sandım. Şunu al. Ondan sonra mavi duruyor mu? Sanmıyorum ama. <laughs> Dur bakayım, göreceğiz şimdi. Al bunu. Öl artık. Allah seni kahretsin ya. Lan nesi bir ormanmışsın ya. Tövbe ya Rabbim ya. Zırh delmeyi ver bana. Gus çok önde. Gus 1K önde. Dyrroth şurada. Bu maçı nasıl taşırız? Bakacağız. Bir çaresine bakacağız. Hylos burada kanka. Kestik. Hadi. Shutdown'a ihtiyacım var. Çok iyi. Shutdown yokmuş lan üstünde. Var mı stun'ın? Var mı? Yapıştır bir tane. Tamam tamam tamam. Misillemesi var mı acaba? Çarp verdim ona da. Abi kaçtığı cana bak. Gus beni deneyecek. Gus beni deneyecek.
Vuruyorum. Çok güzel. Onu da kestik. O da ölür. Bu da bu da bu da. Mis gibi oynadık. Tamam, bu fight'ı aldık abi. Şuradan götün götün Dairot'a Mayrot'a birine yakalanmadan gitmek istiyorum. Şu kırmızıyı bir alalım. 3, 4, 600. 6 tane asist ne ya? Ben niye her maç bu kadar çok asistle oyun oynuyorum? Bak support'un 7 tane asisti var, gördün mü? Ben ormancıyım. Killer genelde ormancıda kalır. Genge o atar. Killeri o alır. 6 tane asistim var abi. Bırak şeyi. Support'tan daha fazla asistim var yani. Git bunda. Çok iyi. Tamam. Mavimizi de alalım. Bir tık toparladık gibi ya. Bir tık Nathan'a yaklaştık. Nathan iyi kasmış. Karşı tehlikeli. Hala öndeler. 2K falan öndeler. Öldüm. Bu karaktersiz herif eliyle koymuş gibi gelip beni nasıl buldu acaba? Estes'e baksana. Keşke maviyi bırakıp direkt kaçmaya oynasaydım da. Kaçamazdım ki, yakalardı ya her türlü. Ultisi vardı. Sağlık olsun, üstüme oynayıp duruyor. Kıl oldum herife. Doğduk. Hemen şu aşağıya gideceğim. Bizimkiler fight'ta, ben altı itmem lazım. Vuruyor mu kuleye? Kuleye vurmuyor da. Geldim geldim, tamam. Sıkıntı yok, vermem kuleye. Lan minyona vur, minyona. Salak mıdır nedir ya? Bak hasarım güzel, gördün mü? Zırhta daha bir item var sadece üstümde. Thamuz'a verdiğim hasara bak. Hadi. Çok iyi. Mis gibi be. İkisini de kestik mi? Gus'u da kesmişiz. Tamam. Güzel, orada ultiyle şeyi aldık. Kimdi lan o? Dyrroth'u kestik herhalde. Dyrroth mu Gus mu? Biri bize kaldı arkadaşlar. Şimdi şunu bir al. Midi açsak güzel rahatlarız da. Zor. Nathan orada. Nathan'a bir Q at. Bir Q ile kesebilirim Nathan'ı bu arada. Hasarım çok iyi. Şurayı itelim. Nathan bana geliyor olabilir. Geri çekildi atlar aynen bende. Salacağım. Salacağım. Hiç uğraşmaya gerek yok. Düşmemem lazım. 5 kere öldüm. Daha fazla ölmemem lazım. Lord şey kaplumbağa. Mavi çıkıyor. Ne Lord'u ne kaplumbağası. Şunu almak istiyorum. Oğlum ne lan sizin bu alıp veremediğiniz benim ormanla? Git bir tane Q atarım demiştim bu arada. Çok iyi. Onu da şeyle aldık. Mis gibi, tamam. Al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Gus'u da düşürdük bir daha. Şuna çarp atsam mı acaba? Yok, atmayacağım ya. Hasar yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Bitmeyen savaş ne kadar? Bir 1000 altın, 900 altın falan lazım herhalde, aynen. Tamam. Lord'a girebilir miyiz? Yok. Bizimkiler çok aşağıda. Ben girsem ben de alamam. Can çalmaya dair hiçbir şey yok. O kadar da hasarım yok. Mid'e vuracağım. Oradaki fight'ı görüyorum ama bu mid'i açmam lazım ya arkadaşlar.
Kestik mi? Çok iyi be. Nathan'a bir tane Q atıyorum sadece. Bir tane. Ekstra fazlasına gerek yok. Bir Q'ya ölüyor. Şunu alıp can almak istiyorum. Geliyor Allah'ın belası. Öldüm. Keşke ulti basmasaydım. Yani bilmiyorum. 7100 farmım var. Gus'a çok tilt oldum. O herifi her yakaladığımda elimden geldiğince keseceğim bu arada. Doğduk arkadaşlar. Bu arada Hylos'umuz çok etkisiz ya. Şimdi baktım skoruna da 0-6-9. O ne abi Allah aşkına yani. 20 kill var. Bende bile 7 tane asist var. Hiç mi doğru düzgün düz vuruş atamadın, bir şey yapamadın? Bir de etrafına vuran bir karaktersin. Fight'a geleyim dedim de. Fight bitti anasını satayım ben gelene kadar. Gideyim şu kırmızıyı alayım. ADC ormanlarda en beğendiğim karakter bu arada Granger net. Zamanın babası yani. O ADC orman babası. Çok yakışıyor karaktere ya. Bitmeyen savaş da tamam. Şurada lan oğlum bir sakin olun. Bu ne sürekli fight ya. Lord'u aldık. Bizimkiler ne ara girdi Lord'a onu da görmedim. Vur. Yetişmedi. Son saniye çıktı ya. Çok sağ ol tuttuğun için bu arada. O ultiyi tuttursaydım Gus ölürdü. Şuraya bir bekleyelim. Akdeniz'i almak istiyorum. Gus da buradan geçebilir bu arada. Dur. Estes orada. Gus geçerse teklerim diyeceğim de geçmez. Lord var ya. Gelen giden yok abi, al şunu. Gus'a yakalanmayacağım. Şu ölümsüzlük de bir an önce bitse keşke. Umutsuzluktan sonra alacağım hemen. Gus'a karşı en azından o ayakta tutar yani. Şunu da aldık. 7-6-7 skorum var. Çok öldüm biliyorum, farkındayım ama gayet normal arkadaşlar. Dur. Temkinli oynamam lazım. Gayet normal, hard geçiyor maç gördüğünüz gibi. Herifler de önde, geri düştük yani. Tamam. Tutturamadı. Taş da attı bu arada, onu da gördüm. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kötü combo atmıyor da karşısında bilmeyen bir insan değilim. Oğlum. Geldim. Oynarız, oynarız. Hadi. Kestim bunu da. Çok iyi. Vur kanka, vur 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 vur. İt kuleyi. Açtık açtık. Estes hiçbir şey yapamaz. Kuleye. Kuleye lan bir. Bu nasıl slow ya? Çok güzel be. Mis gibi hasar. Moskova'la birlikte bitirebiliriz. Biter biter biter. Bitmez. Dur geldi minyon. Bitti bitti bitti. Vur, çok güzel be. Geri düşmemize rağmen öyle böyle mis gibi tertemiz çevirdik abi. Vallahi bak. Bakayım bir hasarlara bakayım. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Güzel maçtı. Sardı bu arada. 400 puanı da çıkmışız. Artık yavaş yavaş doğru düzgün insanlar geliyor arkadaşlar. Hylos falan kötüydü ama yine rakip olarak şey geliyor yani. Lan oğlum hasarlara bakacaktım. Nereye geçtik? Dur.
%22 vurmuşuz. Moskov 27. İyi. İkimiz en çok vurmuşuz. Şeyde Lili'de %21 vurmuş. Güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.